Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi önümde mor bir kap var. Masada mor bir kap var. Bu pimpon toplarımız var ve bir tane de Yağız'ın elinde gördüğünüz gibi fön makinesi var. Ne yapmaya çalışacağız arkadaşlar? Bunu böyle tutacağız, tamam mı arkadaşlar? Buraya böyle koyacağız. Bu havada uçacak. Sonra biz buraya sokmaya çalışacağız. Haydi videomuza başlayalım. İlk Yağız Alp yapacak bu sefer arkadaşlar.
10 hakkınız var. 10'da kaç yapacaksınız?
Evet, 10 hakkımız var. 10 hakkımız var.
Evet.
Yağız hangisi?
Yağız Alp başlıyor. Evet.
Yağız sonuna kadar açma. Çok yukarı çıkıyor.
Başladı. Evet, Yağız Alp geliyor. Yağız Alp geliyor, düşürdü. Evet, Yağız Alp bir daha deneme yapacak.
Birinci hakkı bitti arkadaşlar. Pimpon topunu aldım.
Evet, Yağız Alp tekrar deniyor. Hadi oğlum. Yaparsın sen bunu. Hadi oğlum. Hadi oğlum, yaparsın. Gene düştü.
İkinci hakkı da bitti. Yağız yavaş olmalısın ama.
Evet.
<laughs> Yağız'a bakın arkadaşlar. Neyse. Tamam hemen.
Düz tut Yağız Alp, düz tut. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi.
Hadi be. Ah be arkadaşlar, oluyordu ya.
Hadi devam oğlum, devam. 3 oldu.
Devam. Üçüncü oldu bu. Dördüncü oldu hatta.
Dördüncü mü oldu?
Herhalde dördüncü oldu.
Haydi.
Ve beşinciyi yapıyor.
Haydi oğlum. Bu sefer yaparsın.
Bu sefer beyaz yapacağım.
Düz tut, düz tut. Heh.
Ya ben düz tuttum ama.
Düz tutamadın. Yamuk duruyor fön makinesi. Evet.
Şimdi
Biraz yakından yapıyor ama neyse. Hadi oğlum. Hadi oğlum, sokarsın. Hadi. Aferin.
Yes, altıncıyı yapmayı başardı.
Evet, şimdi 3 kaç hakkı kaldı? 4 hakkı daha var. Hadi bakalım.
Daha var.
Hadi oğlum, devam.
Şimdi iki tane top koyayım mı arkadaşlar? Neyse.
Haydi. Başladı. Hadi oğlum, yaparsın. Hadi. Oo.
Olamaz. Arkadaşlar tam.
Hadi devam. Devam Yağız Alp. Hadi.
Arkadaşlar son 2, 3 hakkı.
Hadi Yağız Alp, başarırsın. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi.
Ya olmadı arkadaşlar.
Son kaç hakkı? 2 hakkı mı kaldı?
Evet, 2 hakkı kaldı.
Evet, son 2 hakkın. Hadi.
Hadi hadi Yağız Alp. Ona bir hak daha
Hadi.
3 hakkı olsun. Hadi.
Hadi Yağız Alp. Hadi oğlum. Hadi. Hadi.
Tam olacaktı, olamadı.
Yağız Alp tam oraya gelince kafanda vursana.
Hadi.
Hadi Yağız Alp.
Başarabilirsin.
Yağız.
Hadi. Evet.
Son hakkım.
Onda bir tane yaptı. Sıra Almina'da.
Sıra bende arkadaşlar ben.
Ama
Zor ama zor oğlum zor.
baba ama bir tek yaptım.
Evet. Gene yaptın, aferin, başarılısın. Hadi sıra Almina'da.
Baba
Almina ayağa kalkar mısın?
Evet.
Evet.
kazanana tablet alacağım.
Tabletim var oğlum.
Kazanana
Birinci hakkımı kaybettim arkadaşlar. Şimdi ikinci hakkım.
Hadi.
hadi onu kaybet.
Hadi Almina. Hadi Almina. Evet. Geliyor Almina. Almina geliyor. Evet. Atamadı.
Ya
Arkadaşlar pimpon topu düştü.
Ya da pimpon topunu götür abla. Ne arıyorsun kızım sen? <laughs> Evet. İki mi oldu Almina?
Bu sefer yapacağım.
Üç mü? Evet. Geliyor Almina geliyor.
2 oldu, 3.
Üç.
Üçüncü bu.
Hadi. Hadi Almina. Hadi. Hop. Attı.
yapamadı ki.
Arkadaşlar yaptık. Üçüncü yaptık, şimdi dördüncü yapıyoruz.
Evet.
Kesin yapamayacak kesin.
Dördüncü başlamadan bitti.
Arkadaşlar koyamadım, bir dakika. Ha, koydum.
<laughs>
Sadece ikinci hakkı.
Hayır, ikinci hakkım değil. Şimdi bir dakika. Dördüncü yaptım, beşinciyi düşürdüm. Şimdi altıncı yapıyorum arkadaşlar.
Kesin düşecek.
Haydi, hadi kızım, yapabilirsin, hadi. Evet, evet. Aferin sana.
Yapamadı, yapamadı, hayır.
<laughs>
Arkadaşlar yaptım.
Aha,
İki tane yaptım. Üçüncü yapıyorum.
Evet, son olsun artık, sen kazandın zaten.
Yedi.
Hoppa, kavga çıktı. Evet.
Ya arkadaşlar hile değil mi ama Yağız'ın yaptığı hile.
Ya babam söyledi.
Ne söyledi? Baban ne söyledi? Evet arkadaşlar. Kazanan Almina, kaybeden ağlayan Yağız Alp.
Ya baba.
<laughs>
Ama kazanmak da var, kaybetmek de var oğlum.
Evet, en eğlenceli.
Bir önceki videoda sen kazanmışsın, saat aldın. Tamam, kavga yok.
Arkadaşlar kavga yapıyoruz.
Evet tamam, videoyu bitirelim. Evet, videoyu bitirelim.
Bana vereceksin parayı.
Evet. Yağız Alp kalk ablanın üstünden. Kalk.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz like etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Yağız Alp sen de bay bay de.
Bye bye.
Hadi oğlum.
Bye bye.
Dön buraya. Evet.
Bye bye.
Bye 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 bye.